Sıralı maçlarda Bizans'la devam ediyoruz arkadaşlar. 750 puandayız. Umarım Gold Key'e geçeriz. Oyun başlarken gelen yorumlardan birini okuyacağım. Abdurrahman Azan Kosaraslan. <laughs> Abdurrahman Azan Kosaraslan 3748 isimli kullanıcının yorumunu okuyorum. Ben oyunuma oyun demem Beytül Hikmet olmadıkça. Ne olursan ol yine de gel Beytül Hikmet'in olduğun sürece. Beytül Hikmet'i olmayan medeniyetlerin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Benim adım da Beytül, senin adın da. Artık sen Beytül Hikmet ol emi kuzum. Beytül, Beytülü Hikmet, Beytül Beyt, Beyit Hikmet, Beytül Hikmet, Betülcük, Beytülüm, Beytül Hikmet, Beyt. Ne var? Selam. Biraz abarttım olsun. Abi <laughs> adam şiir yazmış orada ya. Teşekkür ederim. Abdurrahman Azan Koşar Aslan 3748. Teşekkürler. Bu videoda da senden bahsettik. S8E29'da. Hatta ona yorum atayım. S8E29 sıralı videomda senden bahsettim. Umarım izlersin. İlginç bir yorumu vardı çünkü. Arkadaşlar siz de oyunlar hakkında yorumları mutlaka bunun özellikle yaptığım eksiklikleri ve hataları yorumlarda belirtin. Ben de hem bütün yorumları okuyorum ve cevaplıyorum hem de hani sizinle etkileşime geçmiş oluyorum. Bu yüzden sizi de yorumlara kesinlikle ve kesinlikle bekliyorum. Ama uzun sürdü lan adamı bulmak. Bakalım yeni maçta ne olacak? Jet Palmer diye birisiyle oynayacağız. Jet Palmer altın birmiş. Şeylerini gizlemiş. Karşılaşmalarını gizlemiş. Bizans'ta hiç oynamamış. 200. seviye. Yalnız oynamayı biliyor yani. 2. seviye bir adam. Bizans'ta hiç oynamamış ama Bizans'ın taktiklerini biliyor mu acaba? Uçurum kenarı haritasında oynayacağız ve ben mavi yapayım kendime hemen. 3 saniye içinde oyun başlıyor. Evet arkadaşlar. Bakalım yenebilecek miyiz? Bakalım nasıl bir rakip gelecek? Bir de onu merak ediyorum. Karşımıza nasıl bir rakip çıkacak? Osmanlı ile oynuyor. Aa, her türlü ezerim. Her türlü ezerim abi Osmanlı ile oynuyorsa. Çünkü Osmanlı çağı atladığı zaman gelişen bir ırk. Ben ilk çağlarda işi bitiriyorum. Yani feodal çağda işi bitiriyorum zaten Bizans'ta. Bir de Bizans'ı da bilmiyordur muhtemelen. Ustalıklarını da görmedim. Bizans'ta hiç oynamamış. O yüzden her türlü yenerim diye düşünüyorum. Hadi bakalım. İlk işçiler hemen koyuna. Ana binadan hemen işçileri çıkartıyoruz. Q, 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 Q. Gelsin buraya.
Έτοιμος.
Şunu şöyle etrafa bir gönderelim şöyle.
Ναι.
Bir tane işçiyi alıyorum.
Ναι.
Böğürtlene yakın olan ağacıma gönderiyorum.
Βεβαίως. Ζηλεύω.
İki tane işçiyi alıyorum. Altın nerede? Altın nerede? Altın nerede? Altın bu tarafta. Sarnıcı altına göre şuraya şöyle koyuyorum abi. Tamam. İlk sarnıcımızı koyduk. İkinci sarnıcı da bu tarafa atacağız. Abi gel gel gel. Bırak elindekileri gel.
Tamam, ilk sarnıcı yaptıktan sonra evi şuraya koyabiliriz. Arkasına koyabiliriz. Aynen arkasına koyarız eve. Tamam mı? Şuraya da hemen şeyi koyarız. Altıncıyı koyarız. Tamam. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Harika oldu.
Καβαλάριος. Ιππεύω.
Bu haritada nasıl oynayacağız? Bakalım. Şöyle bir koyunları rastgele toplayalım.
Ασφαλώς.
Haritayı açalım. Haritanın yerlerini görelim. Adam neyle başlıyor? Asker okulla başlıyor. Aynen. Taşları topladı. Asker okuldan bir tane mızraklısını çıkartacak şimdi. Bir tane mızraklısını çıkartacak. Biz üçüncü şeyi de şuraya yaparız. Kışlalarımızı falan bu tarafa mı kurarız yoksa bu tarafa mı kurarız? Hadi bakalım. Kışları kurmaya şeyimiz çok kötü bir pozisyon aldı. 70 tane odun toplandı.
Ναι. Ναι.
Şu odundan bunu getiren adamla ilk tarlamı buraya koyuyorum.
Χτίζω.
Tamam mı arkadaşlar? Devam ediyorum. Toplam 8 tane yiyecekte işçi olunca hemen oduna geçeceğiz.
Έτοιμος. Ναι.
Git abi şöyle adamın arkasını da aç. Şuraları aç. Şuraları aç bana. Şuraları, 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 şuraları aç gel. Ha, sadece haritayı açıyorum arkadaşlar. Hiç şeyle işim yok. Koyunla falan işim yok. Rastgele toplarsa toplasın koyunlar. Hiç umurumda bile değil koyunlar. <clears throat> Şimdi 8 tane işçi oldu. Bundan sonra oduna vereceğiz. Tamam, direkt geldi zaten oduna. Hemen şuraya bir tane oduncu binası yapacağım. Şu tarafa doğru da hızlıca şeye geçmem gerekiyor. Çağ binasına geçmem gerekiyor. Şimdi aslında o adamı odundan alıp tarlaya vermek mantıklı değildi. Şurada odunda kalsaydı daha iyiydi sanki.
Ναι.
Onu bir öyle yapıyoruz, bir öyle yapıyoruz. Ha şimdi şuradan 4 tane adam alayım. Kaç tane aldım? 6 tane aldım. Birini bırakalım. Shift tuşuyla birini bırakalım.
Έτοιμη.
Lan bırak. 4 tane oldu. Tamam, bunları kontrol 2'ye alıyorum. Kaynaklar toplanınca hemen kontrol 2'likleri olacağım. Hatta şu adam fazla şurada. Tamam. Şöyle. Kaynaklar toplandığı zaman kontrol 2'dekiler hemen bana buraya bir tane çağ binası atacak. Hemen hemen şunu da atacağız. Tık şuraya. Önce bırakın sonra gelin. Tamam. Q. Tamam. Hemen şuraya bir tane oduncu binası atıyorum. Şuraya. Şöyle atabilirim. Tamam, at abi oduncu binasını. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Acayip bir koyun toplanmış abi.
Κατάσκοπος.
Şuradan gelsin şöyle.
Κινούμε.
Şuraya gelsin, şuraya gelsin. Sonra ana binaya bıraksın. Sonra adamı bir izlemeye başlayalım.
Ναι. Εκπλήρω.
Adamı bir izleyelim. Bu adamı yenerim. Aa, ilk mızrakçısı geldi. Gel gel. Gel burada gel. Adam yersin sen, kesersin. İlk mızrakçısı geldi.
Ναι.
Ne?
Τι.
Bak buradaki altıncılara gelecek o da.
Tamam. Buradan bir tane daha alıyorum. O altıncıları kesme gelecek o mızrakçı bak.
Ναι.
İyi seyredin. İyi seyredin onu.
Εργάζομαι. Ναι.
Ergazom'un. Mızrakçıyla rush mı yapacaksın sen bana ya? Ha, sen mızrakçıyla bana rush mı yapacaksın? Şu koyunu da al.
Κατάσκοπος. Ναι.
Şu koyunu da al. Şu koyunu da al.
Ναι.
Şunu da al. Şuraya bir yere toplanıyor bence. Bakarız şimdi ona. Geliyor.
Χωρικοί, χωρικοί, κινήθητε.
Gel şöyle.
Έτοιμοι. Χωρικοί.
Gel şöyle.
Ναι. Κελεύσεις. Ναι. Χωρικοί, κινήθητε χωρικοί.
Έτοιμος. Ναι.
Ναι.
Ρητάρια!
Bak bak bak. Öncümü öldürecek. Koca kafalı.
Έτοιμη.
Öldürürsün öldürürsün.
Προσοχή!
Είστε καλά.
Καβαλάριο, μάλιστα.
Az siktir.
Χωρικοί.
Öldürdü ya.
Τούτο εργάζομαι.
Tamam gel gel. Gel.
Ευθύς.
Aa bir dakika, düzenimiz bozuldu bizim ya. Bizim düzenimiz bozuldu orada. Adamla uğraşırken.
Πάντες έτοιμοι. Αποχωρήσατε ομού.
Şurada bir tane daha sarnıç yapacaktık biz. Şu tarafa doğru. Yap abi sarnıcı.
Τούτο χτίζω.
Hemen ikiniz şöyle gelin.
Χωρικοί έτοιμοι εις κελεύσεις.
Sen şuradan su kemerini çek şuraya.
Τι πράγμα θέλεις;
Sonra gel yeniden buraya koyuna.
Η εργασία αναμένει.
İşçileri üretmeye devam edelim. Biz aslında biraz taş toplayıp bir sarnıç şu tarafa arkaya atacağız ya binaları. Adam feodal çağa geçti. Tamam.
Πάρει.
Çift dülger baltası. Buradan el arabasını yapmadık. Allah kahretmesin ya. İki tane işçiyi şuradan alalım.
Έτοιμος ή να κινηθώ.
Gel abi. Bir
Μέλλον να σκάψω.
Εργασία.
tane daha ev lazım, ev lazım, ev lazım. Bebeğim ev yap şuraya bir tane. Şuraya bir tane ev.
Τούτο κτίζω.
Sonra yeniden gel oduna. Tamam. Kötü başlangıçlar yaptık. Şuraya bizim askeri bina koymamız gerekiyor.
Τι πράγμα. Χωρικοί όδε.
Nereye koyacağız askeri binayı? Şuraya sarnıç atıp da bunun etrafına gidebiliriz. Yani şöyle gidebiliriz aslında bak askeri binalara. Tamam mı? Şöyle gidebiliriz. Sarnıca göre ayarlarız. Bir tane şuraya koyalım.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Bir tane de şunu koyalım. Biraz daha farklı bir oyun olacak bu sefer.
Εργασία.
Adamın en başındaki mızraklarla geleceğini hiç tahmin etmiyordum.
Συλλέγω ξύλο.
Şuraya aslında bir tane taşçı lazım bana. Taş, taş, taş. Taş.
Εκελεύσεις έρχονται. Μέλλον να ξυλεύσω.
Taş. Sarnıç için taş lazım. Sonra adamın yanına gideceğiz. Sonra adamın yanına gideceğiz abi.
Τούτο χτίζω.
İşçi üretimine devam edelim. Oduncuya gelsinler. Bir tane de şu zeytinyağı için şunu yapayım şuraya.
Χωρικοί έτοιμοι εις κελεύσεις.
Onu da şuraya mı yapsak? Sarnıç nereye gelecek? Sarnıçın geleceği yeri bir hesaplarsak eğer ona göre gideriz abi. O zaman biz zeytinyağlarına çıkalım.
Χωρικοί όδε. Συλλέγω ξύλο.
Hızlı hızlı sarnıç bir an önce inşa olabilsin diye.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Tamam mı?
Πάντες έτοιμοι.
Odunla çok takılmayalım şu anda.
Επέρω ξύλο.
Oduna çok takılmayalım.
Τούτο κτίζεται.
Bir tane de şöyle. Şunları alalım şuradan.
Εκελεύσεις έρχονται.
Εκτίστη καλά.
Bunları alalım. Oduna nasıl takılmıyorsun? Onlara oduna vereceksin. Buraya yapacaktık şeyleri, binaları.
Επέρο ξύλων.
Εκτίστη καλά.
Bir tane atlı.
Ευτυχισμένο.
Bir tane mızrakçı, mızrakçının upgrade'i, atlının upgrade'i. Tamam, bunlar buralara çıkacaklar şimdi.
Ευτυχισμένος.
Adam o kadar rush yapabilecek bir adam değil.
Τι πράγμα θέλει.
Osmanlı ile rush olmaz. Ev upgrade'ini de yapalım. Şunu yaptık mı buradan? El arabasını hala yapmadık. Odun lazım. 4 tane işçi burada boşta bekliyor.
Πάντες έτοιμοι.
Siz ne yapın? Gidin şuraya.
Μέλλω να ξυλεύσω.
Koyunları bitirmişler. Aa, benim koyunları aldı değil mi o adam? Benim koyunları aldı o adam. Öncüsüyle gelip aldı. Helal olsun lan. Koyunları da hediye ettik adama.
Καβαλάριος έτοιμος.
Tamam dedi adam zaten dedi.
Έτοιμος.
Ben dedi koyunları aldım dedi. Bundan sonra ne yapayım dedi.
Πράγμα θέλει.
Koy götüne Rahman gitsin dedi ya. Vallahi öyle dedi. Billahi öyle dedi ya. El arabasını da yaptık. Tamam. Şimdi ev olayını arttırmamız gerekiyor.
Ναι.
Sarnıçı koyabiliyoruz. Tamam. Sarnıçı tam şuraya. Buraya koyabiliriz değil mi? Şöyle. Şöyle. Evet, böyle koyacağız sarnıcı. Değil mi? Sarnıç burası.
Τούτο κτίζεται.
Sarnıcı koy. Gel abi şuradan sarnıca bağlantını yap. Sonra 13 tane olmuş odunda işçi. İşçi üretmeye devam et.
Πάριο.
Şuraya bir yere bir tane daha ev yap. Şöyle ev yap.
Τούτο κτίζω.
Gel yeniden buraya. Şuradan adam alalım biraz.
Εκελεύσεις έρχονται.
Kaç tane aldık? 4 tane aldık.
Επέρω ξύλο.
Yapabiliyoruz mu 4 tane? 1, 2, 3, 3.
Τούτο κτίζω.
Bir tane boşta orada işçi kalınca anlayacağız yapıp. Bir tane daha yapacağız.
Τι πράγμα.
Atlı. Şuraya şey yapacaktık. Aa, kötü oldu.
Ευτυχισμένος.
Oradan 3 tane işçi alamadık mı biz? Aldık.
Η εργασία αναμένει.
Tamam. Bir tane daha tarla değil de o son fazla işçiyle şu sarnıcın yanına doğru şu paralı asker evini yapmamız gerekiyor arkadaşlar.
Τούτο κτίζεται. Γεωργό μάλιστα.
Paralı asker evi şu an acayip önemli bizim için. Şu araya yapamıyoruz. Şu araya şöyle yapabiliriz bunu.
Ναι, έτοιμος.
Tamam. Şuraya. Hatta şuraya ya. Tamam, arkasına geç abi. Arkasına yap. Yanına yap. Arkasına yap. Bir yere yap ya. Şuraya yap. Çok önemli değil nereye koyduğumuzun bir önemi yok.
Τι πράγμα θέλει.
Tamam, bu da koysun. Mızraklı, atlı.
Εργασία.
Bunlar geliyorlar. Taşımız bayağı oldu. Tamam mı? Taş bayağı olduğu için şu taşlarla adamın üstüne doğru gidebiliriz.
Πάντες έτοιμοι. Θέλω να ανακαλέψω.
Şuraya doğru gidebiliriz.
Του εργάζομαι.
Tamam. Öncümüz de öldüğü için körleme gideceğiz arkadaşlar. Körleme gideceğiz ama gideceğiz. Oraya atlı, mızraklıya yiyecek yok. Ay anasını satayım. Nasıl heyecan yaptım ya.
Εργασία.
Nasıl heyecan yaptım. Şöyle buradan da batı askerini inşa edip tamam siz burada gelin bakayım, şurada toplanın.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Şurada toplanın. O işçiler vardı şurada. Aa tamam, hemen başlayalım abi karakola. Hemen şuraya bir tane karakolu yapalım.
Τούτο κτίζω.
Tamam mı? Şunlarla da Bunlarla da bir tane... Aa, demirci yapmadık. Olamaz, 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 olamaz.
Έτοιμος να κινηθώ.
Demirci nasıl yapmadık ya? Demirciyi nasıl yapmadık ya?
Τούτο κτίζεται.
Çabuk. Çabuk, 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 çabuk. Özel kızı. Buradan bu. Çift dülger balkası yapmışızdır umarım. Yapmışız. Tamam, ormancılık. Demirciyle gideceğiz. Okçuları basıyorum. Çıkanlar herkes buraya gidiyor. Bunlar buraya gidiyor. Bu da buraya gidiyor ama şu askeri kışlalardan bir tane daha hemen.
Ναι.
Biri buraya.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Bir tane de ahır yapacağım ya.
Τούτο κτίζεται.
Ya da ahır yapmayacağım. Şeylerle, bunlarla devam edeceğim abi. Şöyle.
Ευτυχισμένο.
Tamam. Şimdi buradan bunu yapıp şöyle gidebiliriz. Burada
Εκελεύσεις έρχονται.
Ναι, τούτο κατενόησα.
bir sürü işçi getirmişiz. İşçileri şurada bir yerde kullanalım abi.
Ώρα να περιπατήσομεν.
Şurada bir yerde nereye gitsin bunlar abi? Şurada altına mı gidebilirler?
Αποχωρήσατε ομού.
Yok, bir tane daha kule yaparlar.
Ώρα να περιπατήσομεν.
Şuraya bir tane daha kule.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Kulelerin içine sokarız onları.
Ακοντιστέ. Μάλιστα.
Ram yapacaktım bunları. Ram, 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 ram. Upgrade. İşçi basmamız lazım. İşçi basmamız lazım. Şuraya oduna gelsinler.
Καλά έπραξα.
Buradan çıkan adamlar buraya gelecek.
Υπακούω.
Tamam. Buraya. Allah'ım sen de buraya. Siz oraya gidiyorsunuz zaten. Sen bir tane yap. Ne yok? Şey yok. Yiyecek yok.
Τι πράγμα θέλεις;
Yiyeceğe daha fazla adam vermemiz gerekiyor ama bir tane ev yapacağız şuraya bir yere. Ev yap. Şuraya ev yap.
Τούτο κτίζω.
Ev yap. Ondan sonra gel şuraya bir yere tarla yap. Tamam mı? Sen gel şuraya tarla yap.
Τι πράγμα θέλεις;
Elindeki odunu bırak. Gel şuraya tarla yap.
Μέλλον αξιλεύω.
Yavaş yavaş gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şunu da yaptım. Şunu da yaptım. Şunu da yapıyorum. Ramları koymam lazım şuraya.
Κοντάρια επάνω.
Ramlar.
Ανδρεία ακοντιστές. Ακόντια.
Ram upgrade olmadı. Oldu.
Προχωρήσατε.
Tamam. Ram upgrade. 200 tane odun lazım. 7 tane işçi boşta.
Πάντες έτοιμοι. Ευθύς.
Gir abi içine.
Χωρί.
Bir de şuraya girin.
Χωρικοί έτοιμοι. Τούτο η εργασία.
Ανδρεία ακοντιστές.
Ramlar başlasın abi.
Έτοιμοι.
Ramlar başlasın.
Τούτο κτίζεται.
Ιππείς έτοιμοι! Καβαλάρι! Κινήθητε! Καβαλάρι! Ποδόψελα! Αμπούγατς ινκουίλα!
Tamam.
Ακοντιστής.
Daha fazla RAM'a ihtiyacım olacak. Şu işçileri abi şuraya bir yere atalım ya. Gel abi gel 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 gel. Çık abi. İki tane kalsın orada da. İki tane bina yapmalık kalsın.
Εκελεύσεις έρχονται. Μέλλον να ξυλεύσω.
Daha fazla oduna ihtiyacım var çünkü. Şuradan da işçiler çıkmaya devam ediyor. Şu upgrade'i de çıkartayım aradan. Şuradan mızrakları gönderelim. Tamam. Şimdi siz bir tane daha RAM yapın abi.
Ακοντιστές.
Bir tane daha RAM yapın.
Ετοιμάστητε εις μάχη.
RAM hiç durmasın. Şöyle bir arkaya bir gezinelim bakalım. Gezinelim bakalım arkaya neler var. Arkaya bir gezinelim. Şöyle bir gidelim. Şuradan da hemen okçular birazcık daha zeytinyağı gelirse hemen hızlıca hızlıca gelsin zeytinyağı.
Εργασία.
Ev yok. Nereye yapıyorsun?
Ναι.
Ev yok. Ev yapmıyorsun Cengiz. Hala benim canımı sıkıyorsun ya.
Τούτο κτίζεται.
Geri zekalı mıyım neyim? Şöyle şöyle. Gel abi.
Αρχίζω να εργάζομαι.
Ram. Okçuları çıkartalım hemen. Okçular, okçular. Şuradan da piyadeler gitsin abi.
Καλά έπραξα.
Tamam. İki tane adam boşta. İki tane adam nerede? Şurada. Tamam.
Κοντάρια επάνω. Ακόντια προχωρήσατε.
Tamam. Bir ram daha çıktı. Bir tane daha ram çıkartıyorum.
Τούτο κτίζω.
Bir tane daha ram çıkartıyorum. Atlar buradan şöyle arkadan bir gezinsin bakalım ne yapabiliyoruz. Atlarla neler yapabiliyoruz. Şu arkaya bir bakalım. Şurada odun var, oraya almamıştım. Anananananananan. Mızrakları buraya çekmiş. Mızrakları buraya çekmiş. Şöyle çekilelim şuraya. Şuraya çekilelim. Okçular da gelsin. Tamam, her şey geliyor.
Εργασία.
Gel abi. Evler doldu. Demirciden upgrade'lerden yapalım şöyle. Şuradan asker yollayalım şöyle. Şuradan. Tamam, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Artık girebiliriz. 3 tane ramla girebiliriz. 3 tane ramla girebiliriz abi.
Ανδρεία ακόντια.
Kalkanları alıyoruz.
Συν μη.
Okçular şöyle gelsin.
Κοντάρια
Aa, buraya değil. Tamam. Şunun sınırına bakalım.
ακοντιστές. Συν μη.
Adamları da yaktık. Tamam, geri. Tamam, şimdi ileri.
Μάλιστα.
Şimdi buraya. Asker okulun biri bitti. Geri. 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 Daha fazla asker istiyorum. Daha fazla asker istiyorum. Daha fazla asker istiyorum. Tamam, çok güzel. Şimdi ileri. Şimdi ileri. Şimdi ileri. Atlarımı geri. Atlarımı geri. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Ramlar nasıl vuruyor görüyor musunuz mu? Ramlar nasıl adamın iki tane asker okulunu. Adam asker çıkartamayacak artık. Dın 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 yaparsın orada. Dın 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 yaparsın. Gelin abi şöyle şöyle şöyle. Geri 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 geri. Herkes geri, herkes geri. Adam kaybetmeyelim. Adam kaybetmeyelim. Adam kaybetmeyelim. Tamam. Biz bu Bizans'ı öğrendik abi. Artık altın 2'ye 3'e 5'e geçeriz yani. Bak şimdi şöyle yaparken
Ανδρεία ακοντιστές. Συν μη.
şunlarla şöyle şöyle şöyle.
Έτοιμος. Συν μη.
Orada arkada bir ana bina daha varmış.
Μάλιστα.
Adam 3. çağa geçti. Balistaları başlıyor abi artık adamın. Bizim hemen 3'e çıkmamız gerekiyor.
Συν μη.
Şu askerler orada yanacak.
Ακοντιστές. Προχωρήσαμε.
Saldır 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 saldır. Saldır, atlar saldır. Atlar saldır çabuk.
Ανδρεία ακοντιστές. Ευθύς.
Tamam, şunu da hemen yiyelim şurada. Kalkan aç. Adamın o mancını çıkmadan, hatta ne çıkmaması. Git abi şeye git.
Τούτο πράτο.
Git adamın mancınık binasına doğru git abi. Mancınık çıktığı anda vur onu.
Ετοιμάστητε εις
Ne zaman çıkacak acaba? Dur dur, şuraya gel. Şuraya gel. Şuraya gel. Tamam. Şuraya gel. Çağ atlamamız lazım. Çağ atlamamız lazım. Bize yiyecek lazım. Çağ için yiyecek lazım. Şunları alalım. Şunlar şuraya şunu bıraksın. Şuraya 6 tane aldık. 1, 2, 3.
Τούτο κτίζω.
Çabuk lan. 4, 5, 6'yı koyamadım. 6. Tamam, bir dakika şuraya bakalım.
Καβαλάρι!
Tamam. Şimdi mancını gelecek abi adamın. Adamın mancını gelmeden.
Επάνω.
Tamam. Çok güzel. Adam bayağı bir sarstık orada. Tamam mı? Adamın mancını teslim oldu. Tamam. Mancını yollamadan teslim oldu. Çok güzel. Biz çünkü çağ atlayıp şey yapacaktık. Spring Guard'ları gönderecektik ama zaten adamı ezdik ya. Orada gücü kayboldu. Bitirdi olayı. Evet arkadaşlar. Şimdi oyun sonu hemen bir adam neler yapmış hızlıca bakalım. Adam oyun tarzına göre. Neler yaşanmış. İstatistiklere bakalım. İşçi sayısına bir bakalım. Özeti görüntüle. Şöyle zaman çizelgesinde toplam birim sayısında. Ben şurada zaten olay bitmiş de. Köylü sayısı abi hep üstteymişiz. Adamda 2 tane TP var. Bizim köylerimiz daha fazlaymış. Bir de şurada öldü. Tamam, çık diyoruz abi. Şuradan da şeye bakacağım hemen hızlıca son videoyu bir oynatacağım. Şuradan. Neredendi? Şuradandı. 779 puana geldik ha. Bir oyun daha kazanırsak Gold 2'yiz. Şurada tek sırılda tekrar göster diyorum. Arkadaşlar bundan sonra oyunlardan sonra bir bakalım istiyorum. Neler yapmışlar? Nasıl gelişmişler? Aşağı yukarı oyun tarzlarını görelim. Hemen hızlıca açılsın bu tekrar. 8x'te zaten oynatacağım. Hiç şey yapmayacağım. Zorlamayacağım arkadaşlar. Bir de yorumlarınızı bekliyorum. Nerede hatalar yaptım? Nelere dikkat etmem lazım? Mutlaka eksik bir şeylerim var. Oyunu kazansak bile eksik bir şeyler var. Yani biz platine zorlamaya çalışıyoruz 2 ay içinde. Hemen karşı tarafa geçiyorum. Haritanın her yerini açıyorum. 8x alıyorum abi.
Ναι.
Bir dakika ya, adama bak çektik. Geri alalım. Geri alabiliyoruz mu? Başa alabiliyoruz mu? Başa nasıl alıyoruz? Neyse işte taş topladı, asker okulu yaptı. İlk mızraklısını çıkartacak. Etraftan odun topluyor, koyun topluyor. Yakın civarlarda topluyor. Öncüsü geldi, koyunları aldı. Burada altın topluyor.
Ναι.
İlk mızraklıyı gönderdi abi. Çıktıkça gönderiyor galiba. Direkt benim üstüme odaklamış. Nereye? Şuraya odaklamış. Altınımı taciz edecek. Olay benim orada dikkatimi dağıtmak. Ki dağıttı da, dikkatimi de dağıttı da yani.
Εκλήρωσα.
O bir taneyi öldürebilseydik orada çok güzel olacaktı. Öldüremedik. O da bizim aklımızı aldı. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Geri alamıyoruz değil mi bunu? Şimdi geri almayı bilmiyorum. İki tane mızraklısını öldürdük biz orada galiba onu ya. Aynen öldürdük çünkü orada başka mızraklı yok. İşçilerle öldürdük mızraklısını. Sonra işimize gücümüze geri baktık. Adam da koyunları topladı. Aa nasıl sevindi. İki mızraklı verdim, dünyanın koyununu aldım dedi. Çok sevindi. Buradan devam ediyor.
Adam şimdi ikinci çağa geçti. Sultan Ticaret ayıyla geçti. Aa, ben bunu mancınık binası zannediyordum ya. Kışla. Ben onu mancınık binası zannettim abi ya. Mancınık çıkacak diye. Yok, şuradan bir yerde gördüydüm sanki ya. Dur bakalım. Bakacağız. Mancınıklara ne ara korktuğuma bakacağız. İkinci askeri binayı da çıktı. Sonra kışla yaptı. Çıkartıyor abi. Mızrakları çıkartıyor yavaş yavaş. Ha, mızrakları çıkartıyor.
Bura varım.
Köylü okçuluk binası yapıyor. Daha doğru düzgün bir askeri yok. Buraya öncüyü koydu şuraya. Aa, spyleri çıkartmış.
İş mi kılacak? Borşa.
Buraya karakol kuruyor. Şehir merkezi kuruyor. Tophane-i Amire'yi nereye kurdu o?
Ευτυχισμένο.
Ben 3. çağa geçip Tophane-i Amire kurdu zannediyorum.
Ευτυχισμένο.
Kışla. Demirci. Başka. Ha, burada combat başlıyor. İlk combat burada başlıyor. Tamam mı? Daha ilk ramlar yok. Adam burada bizi fark etti. Orada neyle çağ atlıyor ya?
Ναι, τούτο κατενόητα.
Ben panikten onun çağa atladığını mı zannettim acaba? Çağ atlamadı mı o adam? Ha, mızrakları buraya çekti. Atlarla geri çekildik sonra biz. Ramları yaptık. Ha, buraya Tophane-i Amire'yi öne kurmaya kalkmış o. Sonra arkaya kuruyor. Aynen aynen. Tophane-i Amire arkada gördüm ben Tophane-i Amire'yi abi. Oradan mancınık çıkacak diye korktuk zaten. Oradan mancınık çıkacak diye korktuk zaten. Burada askerleri yandı. Şuraya vurduk abi. Şu kuleyi vurduk. Devam ettik burada yakmaya. O arada çatladı o. Buradan mancınığın çıkması abi. Bir dakika. Şimdi ne kadar sürede çıkıyor? Biz neden bu kadar çok panik yaptık? Mancınık çiçekte neye bu kadar çok panik yaptık biz? Mancınık hala daha yarıya gelmemiş ha. Biz adamı yıkmışız, bitirmişiz. Mancınık çok geç çıkıyor. Öyle hemen çatladı diye çıkmıyor. Atlar buradan ana binaya vurmuş. İşçileri kesmişler. Aa, biz adamı zaten ağzına sıçmışız ya. Mancınık çıksa da bir şey olmayacakmış yani. Göreceğim. Aa, mancınık çıkmadan bitiriyor adam. Tamam aynen. Bu kadar. Bu kadar, bu kadar. Karşılaşma tamamlandı. Evet. Yeni bir maçta görüşmek üzere mi diyelim. İki tane bitirdik. Arka arkaya iki tane zafer aldık. Üçüncü zaferi de alırsam altın 2 olacağım ya. Sonunda. Şuraya bak. Zafer, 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 zafer. Ama bunlar normal çarpışma bu şey. Ve bir tane de sıralı var. İki tane arada şeyleri yapmıştım. Bizans'ın ustalıklarını yapmıştım. Orada zaferler var. Tamam. 779 puandayız abi. Bir maç daha kazanırsak altın 2'yiz. Bizans'ta olacak bu iş. Bizans'ta bu iş olacak. Alonso oyundaymış. Tamam.
Şimdi bir sonraki oyuna bakalım. Bir de kim var oraya? Ogre Reis de oyunda. Aynen, arkadaşlarım oyunda. Kaydırdır diyorum. Censay'la ekleyebilirsiniz arkadaşlar.